Merhaba çocuklar. Benim adım Venüs. Yani Güneş'e en yakın ikinci gezegen. Bilim insanları bana aşk tanrıçasının adını vermişler. Çünkü gökyüzünde oldukça parlak görünürüm. Gece gökyüzüne bakarsanız beni kolayca fark edebilirsiniz. Hatta bana çoban yıldızı bile derler. Işıldamak benim işim ama sıcaklığımla dikkatli olun. Çünkü ben güneş sistemindeki en sıcak gezegenim. Yüzeyimde o kadar sıcak ki buraya bir tencere koysak içinde yemeğiniz neredeyse anında pişerdi. Ayrıca yoğun bir atmosferim var ve bu atmosfer çok kuvvetli rüzgarlar ve yoğun bulutlar taşır ama bu bulutlar öyle tatlı pamuk gibi bulutlar değil. Onların içinde asit var. Bu yüzden burada yürüyüşe çıkarken çok dikkatli olmanız lazım. Bir de tuhaf bir özelliğim var. Kendi etrafımda dönmem çok yavaş. Bu yüzden bir Venüs günü neredeyse iki yüz kırk üç dünya gününe eşittir. Ama güneşin etrafında hızlıca dönerim ve bir yılım sadece iki yüz yirmi beş dünya günü sürer. Yani bir günüm bir yılımdan daha uzun. Garip, değil mi? Güneş sistemindeki gezegenlerden biriyim ama atmosferim ve sıcaklığım yüzünden bana misafirliğe gelmek biraz zor olabilir. Yine de gece gökyüzünde beni izlemek çok keyifli. Bana el sallarsanız ben de parlak ışığımla size karşılık veririm. Hoşça kalın çocuklar. Gökyüzünde beni aramayı unutmayın.